Arkadaşlar. Peki ortalaması 50, standart sapması 4 olan bir puan dizisinde puanların yüzde kaçı 54 puanın altında kalacaktır? Grafiği bir hatırlayalım mı? Grafiği bir hatırlayalım mı? Şunu siz arkadaşlar, bir de sizden ricam, özellikle de ölçme için lütfen bizim önceki yaptığımız dersin videolarını bir önce tamamlayın. Hatta konu eksiği olanlar da sistemde konularınız da yüklü. Arkadaşlar emin olun, çalışırsak, emek harcarsak yapamayacağımız ne ölçme ne başka bir ders yok. Yani Allah'ın izniyle hepsini yaparız. Hangi konu olursa olsun, ben matematiğin bile çok basit bir şekilde 10-15 netler yapılacağını düşünüyorum. Tarihte 15 nete herkesin uğraşabileceğini düşünüyorum. Her dersin kolay tiyoları var sevgili arkadaşlar. O yüzden yeter ki isteyelim. Anlamadın, aç bir daha izle ya. Konusunu izle. Yeter ki iste. Ortalama 50, sapma 4'müş. Sevgili arkadaşlarım, bizim bir grafiğimiz vardı. Şöyle hatırlar mısınız? Hatta Z doğrusu, Z ve T'yi yerleştiriyorduk değil mi? Şurası 0, şura 1, şura 2, şurası 3'tü. Şurası eksi 1, şurası eksi 2, şurası eksi 3'tü. Ben size şunu çok sormuşumdur. Z puanı 0 olan sınıfın yüzde kaçını geçiyordu arkadaşlar? Z puanı 0 olan sınıfın yüzde 50'si değil mi? Yarı yarıya. 100 kişilik sınıf hayal edersek %50'sini geçiyor idi. Şuradaki sayıları çok iyi bilmeniz gerekiyordu. %34, %13, %2. Hatta Z puanı 1 olan sınıfın yüzde kaçını geçiyordu? 34 daha ekleyin 84'ünü geçiyordu. Z puanı 2 olan sınıfın yüzde kaçını geçiyordu? 13 daha ekleyin 97'sini geçiyordu. Z puanı 3 olan sınıfın yüzde kaçını geçiyordu? 2 daha ekleyin %99. ÖSYM'nin size sorabileceği 4 soru var demiştik değil mi? 0 olursa 50, 1 olursa 84, 2 olursa 97, 3 olursa 99'unu geçiyor idi. Soruyu biraz tersten mi sormuş? Ortalama 50, sapma 4 ise 54 puanın altında kalacaktır. Yüzde kaçı 54 puanın altında? 54 puan alan birinin Z puanı kaç olur sevgili arkadaşlarım? Ortalama 50, sapma 4. 54 puan Z puanı neydi? ÖSYM çok fazla formül sormaz ama Z puanı ve T puanının formülünü mutlaka bilelim demiştik. Z puanı neydi? Benden aritmetik ortalamayı çıkar, sapmaya böl. Ben kaç almışım? 54 faraza 54 almışım. Zaten direkt 54 alanı soruyor değil mi? 54'ten 50'yi çıkaralım. 4'e bölelim. Kaç bulduk arkadaşlar? 1. Yani bana diyor ki misal 54 alan bir kişiyi düşünün. Şurası. Yani Z'si 1 oluyor. Puanların kaçı 54 puanın altında kalacaktır? Yani Z puanı 1 olanın altında kalacak olanları soruyor. Bize şurayı mı soruyor sevgili arkadaşlarım? Bize şurayı mı sormuş oluyor? 54 puan dedi, Z puanı 1. Bize şurayı soruyor değil mi? 0 olsaydı 50. 1 olduğu için 34 daha ekleyin. 84'ü Sevgili arkadaşlarım, Z puanı 1 olanın altında kalmış olacaktır. Peki şöyle yapan oldu mu? Şöyle yapan oldu mu? Aritmetik ortalamayı ortaya yazdınız. Hani bu bir normal dağılım eğrisiydi ya. Normal dağılım eğrisinde ortalama mod medyan eşitti ve tam ortaya denk geliyordu. Burası 50'ymiş. Sapma kaçmış? 4'müş. Her birimde 4 puan sapmış. Buradakinin puanı kaç olur? 54. Buradakinin puanı kaç olur? 58. Buradakinin puanı kaç olur? 62. Böyle de yapabilirsiniz. 54 puan olanın zaten Z'si kaça denk geliyor sevgili arkadaşlarım? 1. Yani biz bu soruları şimdiye kadar nasıl çözdük? Biz bu soruları şimdiye kadar nasıl çözdük? Sınıfın yüzde kaçını geçmiştir diye çözdük değil mi? ÖSYM hep öyle sorar. Sınıfın yüzde kaçını geçmiştir diye. Ama bu soruda işte ortalama 50, sapma 4 olan bir puan dizisinde puanların kaçı 54'ün altına denk geliyor diye biraz sanki şöyle sormuş gibi. Aslında Türkçesi Z puanı 1 olan sınıfın yüzde kaçını geçiyor demek istiyor sevgili arkadaşlar. Okey, cevabımız 84 olacak.